Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir videodayız. Bu videomuzun adı Escape Farmer arkadaşlar. Roblox çekiyorum. Bunu ilk defa görmüyorsunuz. İlk defa görmüyorsunuz. Neyse, ben çıktım, artık önden başlamak istedim. Şöyle öleceğim. Aa, öldüm. Evet arkadaşlar, böyle bir sıkıntı olabilir. Azıcık yorgun da olabilir. Uf, yok, neyse, hadi boş ver, çıktım. Mızrak. Ay. Bak bu sefer zorlanmayacağım ya. Ama zorlanıyorum. Neyse. Ya bak bir daha o yok şeyini söylersem ben artık o ne demek arkadaşlar? Bana yorumlarda yazmanızı rica ederim. Ben pek İngilizce bilmiyorum. Neyse. Hayır, az daha düşecektim arkadaşlar. Ucuz ya, ucuz. Aa, sanırım onları değmeyeceğiz bakalım. Evet. Hadi. Hadi başarırsın krem 1500. Sen bir kremsin. Diyecektim ve olmadı. Durun arkadaşlar. Affedersiniz. Ama ya bak. Ya bak şimdi kafayı karıştırdım ha. Hadi Kerem. Oo. Hadi Kerem. Hadi Krem. Hadi Cerin. Hadi ve başardım. Evet arkadaşlar, farmer kaçışı azıcık güzel diyebilirim. Kaçtık. Hadi adam atla. Atladım bile. Allah, ne oluyor? Çocuklar. Ne oldu? Kafayı yedim. Neyse. Checkpoint'i de aldım. Hayır. Ama ya. <laughs> O da öldü. Neyse arkadaşlar, bayağı hızlı olmaya çalışıyorum. Şu an şöyle. Hayır hayır. Hayır. Yapamıştım. Arkadaşlar birazcık buralar zor. O yüzden yan atlayacağım. İşte. Şöyle gel. Evet. Şuradan da aynısı. Hayır. Bak şimdi artık sinirlenmeye başladım escape'lerde. Ha. Kaç saattir ölüyorum. Şöyle tam. Hadi bakalım. Ben de oradan. Tam burası kolay. Burayı da geç. Ben artık uzun zamandır escape oynamıyorum arkadaşlar. Adamın yaptığını yapıyorum resmen. Tamam. Buralar kolay. Hi hi. Hemen öldüm. Ben de öldüm. Ama ilk ben öldüm. Ha, yani ilk o öldü. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir ses gelirse bana haber vermeyin. O sesler diğer yerden gelebilir. Ya!
Hadi Kerem. Asla bir kremler pes etmez. İşte aynısı bende oldu. Ne oluyor burada? Hı. Yok ya, bu escape'ler güzel. Az daha öldüğümü sandım arkadaşlar. Söyle ya. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Bana böyle durma bırakma, oradan başlamaya ne olur. Ve cevap. Oradan başladım. Yok. Huh. Hadi buradan bak. Evet arkadaşlar. Sessizce olsun. Bak. Tamam. Ya. Şuradan. Ne yapacağız? Şuradan gideceğiz. Eyvallah. Ha, u. Hadi böyle. Hı hı, kaçtım. Tamam. Ya. İşte hayır. Oo, çok güzelmiş. Teleport. Bak sen nasıl geçemiyorsun, ben geçtim. Bayağı az kalmış diyebilirim arkadaşlar. Ay ya, azıcık parkurlar çok kafayı takıyorum arkadaşlar. Tamam. O arkadaşlar bayağı şeyiz. Proyuz yani 4 dakikada buraya gelmemiz imkansız. Ya. Azıcık hazır olmalıyım. Tamam. Hazırım. Ben şöyle gideyim. Yok. Ben neredeydim? Aynısını yine yapacağım. Çok güzel geçiyordum. Harbiden bak. Şöyle şöyle geliyordum. Tamam. Teşekkür ederim arkadaşım. Evet, senin dediğini yapacağım. Öyle gideceğim yani. Ne? Ne söylemedin? Çıkınlar. Neredeyse geldik arkadaşlar. Bayağı zor görünüyor arkadaşlar. Benim buradan geçme taktiğim var. Aa, şöyle geçsem bir şey oluyor ama yok olmuyor. Hayır.
Hayır. Tamam. Geldik geldik geldik. Tamam şöyle yapalım. Hayır ya hayır, hayır oradan düşmeyelim ne olur. Düştüm. Teşekkür ederim. Şöyle geçsem olur. Geçeyim. Azıcık daha şöyle. Evet evet nene. Hadi hadi. Hadi ben başaracağım. Yani. Ya. Şimdi benim de geliyesim geldi çocuklar. Tamam bir dahakine öyle yapacağım. Bir dahakine. Oh. Yok. Hemen. 2 dakikada oraya geçemiyorum. Neyse hadi. Hayır. Ya ama. Neyse arkadaşlar geçebilirim. Hadi bakalım. Ben asla pes etmem. Arkadaşlar sakın unutmayın. Sen oraya nasıl geldin? Hayır. Tamam tamam tamam. Koş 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 koş. Koş.
Böyle ağzımı gözümü hareket ettiremiyorum.
Koş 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 koş.
İyi, gözaltım falan iyi yani.
Oh.
Burnunda o sanki daha çok geldi.
Ne? Hı.
Niye bilmiyorum.
Hayır.
Araya sanki arada hiç dolgu yok gibi. Hani o açılan yer var ya.
İşte sonra burada. Şöyle bakalım.
Ama hiç elime de gelmiyor.
Ama arkadaşlar ya labirentte kayboldum yeniden. Ya arkadaşlar ya neredeyim ben? Çıkmak istiyorum. Kesin bu farmer'a gelmemeliydim arkadaşlar. Bulamayacağım yolu. Aha. Ha, buldum. Galiba buldum. Ben sanırım başardım. Ne? Ya ne? Geldim. Nasıl? Tamam tamam. Oo. Ya dakika geçmiş. Ben burada olmadan. Dur, checkpoint aldım mı? Aldım, iyi. Hayır. No no no, istemiyorum. Ya, tamam.
Hayır. Hadi bakalım arkadaşlar, ben başaracağım artık, yeter. Ya hayır ya arkadaşlar, endişe içindeyim. Bunu da yapamayacağım arkadaşlar, üzgünüm ama kaybediyorum sanki, öyle hissediyorum. Dur, dur, olacak. Bekle. İşte. Evet. Tamam. Şuradan da geç. Hadi hadi. Ya arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer yapabilirim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Az diyecektim. Evet, dur. Bekliyorum. İşte atlayayım. Evet. Evet, başardım. Evet. Çok arkadaşlar. Bayağı hızlı olmam lazım sanırım. Cow. Cow inek demek, bunu herkes bilir. <clears throat> Tamam. Hadi bakalım. Demeyeceğiz sanırım. Arayı inek yediği için. Evet değil. Çok kötü. Neyse arkadaşlar, video bitmedi de. Yani neyse deyince hemen video bittiğini anlıyorsunuzdur. Öyle değil ama, öyle sanmayın. Hayır. Nereden burada takılıyorum. Bir yan gitmeye. Tam oradan gitmeyi deneyeyim. Oradan olacak mı? Ay ya. Bu sefer de burada takıldım. Aa. Tamam. Oradan deneyeyim ya. Iy. Ha ama geçmeyi başardım. Tamam tamam. <gasps> Nereye gidiyorsun bakalım? Küçük afacan. Hayır, hayır, hayır. Olamaz. Tamam. Buraya çıkacağız sanırım. Evet, doğruymuş. Hayır hayır arkadaşlar. Ben artık şu endişe içindeyim. Şu anda her yerimden ter akıyor. Sen bir oyun için ama azıcık da saçma. Arılar alo. Vız vız. Sizi sokacağız vız.
Evet arkadaşlar, devam edeyim. Şöyle atlamaya deneyeyim. Şu anda ben bu arada kanalımın adını değiştirdim. Wither Kafa Krem 1500. Birazcık zor yazabilirsiniz ama öyle canım istedi işte, ne bileyim. İsterseniz yazıp da çıkabilir. Ama ben böyle tercih ettim ya. Krem 1500'e gider Wither Kafa. Yani böyle hani ben Kremmen videoları çekiyorum ya, ondan Wither Kafa oldu. Artık böyle. Dur. Zor tutuldum arkadaşlar. Affedersiniz. Tamam şöyle. Arılar bize sokmazsınız umarım. Oradan dene. Yok, oradan olmuyor. Bir şurayı deneyeyim. Evet. Sanırım. Buradan nasıl geçeceğiz? Dur. Sonra buradan tırmanacağız ama tırmanamıyoruz. Heh, tırmandım. Bal akıyor ya. Ne? Ne oldu? Arılar bizim. Ballar bizim. Tamam arkadaşlar, devam edeyim. Böyle balların üstünden zıplamamız çok ayıp oluyor. Yani şu anlamda bir kıymetin üstünden atlanır mı? Yani çok saçma. Aa, bal peteğinin üstünden gidiyorum. Çıkalım. Aa, şöyle. Şunları değmeyeceğiz sanırım. Bunlar hiç değmeyeceğiz. Arılar, arının dikenleri. Tabii bir sonunda geldik ya. Bizim buradan gitmemizi istiyor arkadaşlar. Ne? Robux'u mu? Tamam tamam. Affedersiniz çocuklar farmer'ı. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Şöyle neden durduk ya? Neyse kendimizi gideriz biz de. Ya geri dönmesem bilmiyorum ama azıcık ilerlere gideyim. Umarım arkadaşlar sonunda bitiş çizgisine varırız. Çünkü bayağı yol yürüdük. Siz gördünüz mü? Evet, gördünüz. Keşke azıcık kısa bir parkur yapsaydık. Çünkü bayağı uzunmuş ya. Oğlum bir yıl geçer. Bir yıl, bir yıl, yıl, yıl. O yüzden işte arkadaşlar ben artık Video evet tabii ki. Acaba video ne zaman bitecek? Siz merak ediyor musunuz? Hayır. Ya. Ama öyle, o kadar da uzun atlanmaz. Ya o kadar yol yine yürüyemeyiz ki. Tamam. Zaten yanlış yapmıştık. Daha dikkatli sürmeliyim. Az önceki gibi yapamayız. Hayır, dikkat. Tamam. Şöyle. Gidelim. Dur. Bayağı zor kullanımı. Şöyle. Bas basıyor. Ay, işte sanırım başarıyorum. Arkadaşlar bayağı gazlıyorum. Sanırım olmuyor. Bayağı yavaş. Aa, la, la, la. Tamam, hızlanıyor sanırım. Hızlan hadi. Bu o kadar yavaş mı? Yavaş ya. Buradan sonrasını yapamayız sanırım. Koş koş koş. Hadi be, hadi bay bay, ben yatıyorum uyuyorum. Neyse şaka yapıyorum arkadaşlar. Bayağı zor olduğu için, bayağı uzun olduğu için öyle diyorum. Haydi. Bakalım. Hadi evet. Yes arkadaşlar, yani başardık. Aslında evet demek ama neyse. Checkpoint'i alalım da artık bir daha oradan gitmek zorunda kalmayalım. Çünkü bıktım arkadaşlar. Neyse. Ne yaparız? Yapıyoruz. Öyle. Hayır.
Yine düştük. Bir daha düşersek artık sinirim tepeye çıkaracak. Tamam. İşte. Ya başka bir parkura gideceğim. Çünkü hep orada takılıyorum. Şöyle yapayım. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şöyle yapayım. Ay. Ay. İşte. Ama daha da zorlanmaya başladı. Tamam. İşte. Ya. Bitti sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir